Evet Sayın Valim. Sayın Valim, bu aşamada, bugüne kadar geçirilen süreçte sağlık personeli gerçekten büyük bir özveriyle çalıştılar.
Kesinlikle.
Sanırım onlara hem moral hem bir teşekkür anlamında bir mesajınız olur diye düşünüyorum. Neler söylersiniz orada?
Vallahi ben hepsinin defalarca ve defalarca gözlerinden öpüyorum. Allah bin kere razı olsun. Gerçekten her türlü takdirin üzerinde bir iş ifa ediyorlar. Yoruluyorlar, bunun farkındayız. Yıpranıyorlar, bunun farkındayız. Ben Erol Bey'in şahsında tüm sağlık çalışanlarımıza canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Allah işlerini kolay etsin. Allah onları daim etsin. Allah onları çoluk çocuklarına bağışlasın.
Devam.
Gerçekten onların şu anda üstün vazife anlayışı içerisinde görev yaptıklarını bilmek bir vatandaş olarak beni rahatlatıyor.
Doğru Sayın.
Vatandaş olarak böyle bakarken bir de vali olarak onların nasıl çalıştığını biz tabii ki takip ediyoruz. O takip neticesinde de gerçekten üstün bir gayret gösterdiklerini görmek vatandaşım adına da beni ciddi anlamda mutlu ediyor. Allah yokluklarını hissettirmesin.
Sağ olun.
Allah güç kuvvet versin. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Allah onları bu ülkeye, bu vatana, millete bağışlasın.
Peki efendim, Sayın Valim, izniniz olursa Sağlık Teşkilatı'nın başındaki bir insan olarak Erol Bey'e dönmek istiyorum.
Estağfurullah.
Vatandaşlarımız gece saat 9'da alkışlarla size teşekkürlerini sunuyorlar. Sanırım siz de vatandaşlara bir mesaj vermek istersiniz.
Sağ olsunlar. Evet. Müsaadenizle Sayın Valim. Ayhan Bey'im öncelikle teşekkür ediyoruz. Hakikaten vatandaşın desteği, Sayın Valimizin, bütün kamu kuruluşlarının desteği bizler için çok çok önemli. Malum önümüzde bizleri bekleyen bir süreç var. Bu süreçte sağlık teşkilatının moralinin iyi olması lazım. Vatandaşlarımızdan istirhamımız herhangi bir moral bozucu aksiyonda bulunmamaları, bize her konuda destek olmalarını talep etmekteyiz. Ve vatandaşlarımızdan da tek istediğimiz bizlerin, Sağlık Teşkilatı'nın, Sağlık Bakanlığımızın önerilerine dikkat etmeleridir. Başka da bir şey.